Evet, herkese merhaba. Doğru bildiğiniz yanlışlar serisinin ikinci videosuyla sizlerleyim. O zaman ilk maddemden başlayayım. Yine 5 maddem var. Konuşacağız, bahsedeceğiz. Bakalım doğru bildiğiniz yanlışlar nelermiş. Şimdi en çok aslında garipsenen durum, kilo verme sürecinde olanlar kendilerini daha fazla spor yapmaya adıyorlar ve çok fazla spor yaptıkları için kas kütleleri artışa geçiyor ve tartıda kilo veremediklerini görüyorlar. Bu çok normal bir süreç. Çünkü eğer çok fazla spor yaparsanız ve yağdan vermektense, yağdan da gene veriyorsunuz, o ayrı, ama yağdan da verirken aynı zamanda kas kütlenizi de yaptığınız ağır egzersizlerle güçlendirdiğiniz için kaslarınız bu sefer doğal olarak ağırlaşıyor. O sırada incelebilir veya sıkılaşabilirsiniz ama bu durumlarda ağır sporlarla tartıda -1 sayıyı maalesef göremezsiniz, aklınızda bulunsun. O yüzden daha fazla yürüyüş tarzında veya benim YouTube'daki egzersiz videolarım gibi daha hafif, daha çok vücut kitlesiyle yapılan, vücut ağırlığıyla yapılan, ekstra ağırlıklar takılarak, kullanılarak değil, vücut ağırlığıyla yapılan sporları yaparsanız eğer o şekilde kilo vermeniz biraz daha tartıya yansıyacaktır diyebilirim. Şimdi ikinci maddem de şu. Genellikle kilo verilirken öğün atlanmanın doğru bir şey olduğunu düşünebilir insanlar. Ama o şekilde değil maalesef. Yani ben de mesela ilk başta öyle düşündüğüm oldu. Bunu kendimde de deneyerek gördüm zaten. Öğün atlamak sadece metabolizmamızı yavaşlatıyor ve vücudumuza herhangi bir yakıt girmediği için tam tersi vücut çalışmayı durduruyor ve bitiyor. Yani o yaşadığımız saatler, o dakikalar, o süreç bir sonraki öğüne kadar olan o zamanda maalesef aslında vücudumuz çalışmamış oluyor gibi düşünebiliriz. O yüzden öğün atlamıyoruz. En önemli öğünümüz olan kahvaltıyı muhakkak güzel ve doğru bir şekilde yapmamız hem sağlığımız için hem de kilo vermemiz için çok önemli bir etken. Bunu da unutmuyoruz. Evet, üçüncü maddem de şu şekilde. Öğünlerde tek düze beslenmek, çeşitlendirmemek veya besin değerlerini tüketmemek gibi. Nasıl mesela? Şöyle bir tabak düşünün. O tabağı yiyeceksiniz içindekileri ve sadece börek, ekmek, pizza, patates var.
Yani bu tabak size ne getirir ne götürür? Bunu bir düşünün bakalım. Bir de şunu yiyeceğinizi düşünün. Bir yerde etiniz var, bir yerde salatanız var, bir yerde pilavınız veya makarnanız var. Ne olduğu önemli değil. Yanında da yoğurt veya ayran var. Bir de bu öğünün size neler götüreceğini ya da neler getireceğini bir düşünün isterim. O yüzden öğünü çeşitlendirmek çok önemli. Hem sağlığımız için yine hem de vücudumuzu sağlıklı bir şekilde kilo vermesini istiyorsak çok çok önemli. Ama tabii ki ölçülerine dikkat etmek kaydıyla. Evet, dördüncü maddede şu şekilde. Bana gene çok fazla DM geliyor. Ekmeği hayatımdan tamamen çıkardım diye. Açıkçası ben bunlara şaşırıyorum. Çünkü ekmeği tamamen çıkartmayı doğru bulmuyorum. Zaten bunu da hiçbir profesör veya hiçbir diyetisyen önerdiğini en azından şu ana kadar ben görmedim. Ve ben de kendi tercihen önermiyorum ekmeği tamamen çıkarmayı. Ben şöyle yapıyorum, kendi sistemimi anlatayım, nacizane tavsiyemi vereyim. Sabah kahvaltımda genellikle sadece bir dilim kahvaltımda ekmek tüketiyorum. Bu tam tahıllı olabilir, kepekli olabilir, ekşi mayalı olabilir, tahıllı olabilir ama sadece bir dilim tüketiyorum. Tabii bazen simit yiyebiliyoruz, kaçamaklar olabiliyor veya beyaz ekmek yiyebiliyoruz. Çünkü insanız tabii ki olabilir. O yüzden kendinizi bu tarz şeylerle de mutsuz edip pişman etmeyin diye öneriyorum. Ekmeği de tamamen çıkarmayı doğru bulmuyorum. Evet, aynı şekilde son maddem, 5. maddem de şu. Bu sefer şekeri tamamen çıkartmak. O da değil. <laughs> Çözüm o da değil. Çünkü şöyle düşünelim. Bunlar bizim iyiliğimiz için zaten dünyada var oldular. Sadece biz bunları kullanmayı bilmiyoruz aslında. Ne şekilde, ne ölçüde tüketmemiz gerektiğini bilmediğimiz için obezite oluyor, kilo problemleriyle karşılaşıyoruz. Ve bunları engellemek için de hayatımızdan tamamen çıkarmak değil, ölçülü ve ne zaman yediğimizi bilerek bunları tüketmemiz gerekiyor. Evet, 5. maddeme gelirsem şekeri tamamen çıkartmamamız gerekiyor. Yani çünkü vücudun, beynin çalışması için, enerji üretmesi için de şekere ihtiyacı var. Düşünebilmesi için de şekere ihtiyacı var. Örneğin bitter çikolata yiyebilirsiniz ki <laughs> ben bitter çikolata çok fazla seven bir insan değilim. Yani en fazla %55, %60 kakao olarak bitter yiyebiliyorum. Ama tabii bana sorarsanız Yani onu yemek istiyor musun <laughs> diye. Ben çok fazla bitterci değilim. Ben daha çok sütlü seviyorum, sütlü çikolata. Onu da açıkçası canım çektiği zaman 3-4 kare olarak, biliyorsunuz kare çikolatalar var. Onlardan 3-4 kare olarak günde yiyebiliyorum. Sonra hiç pişmanlık da duymuyorum. Çünkü zaten haftalık yaptığım sporlar var. Yani vücudum hareketli çalışıyor her türlü. Ve onun haricinde çok fazla kaçamak zaten yapan bir insan olmadığım için pişmanlık da duymuyorum. Ve size de öneriyorum. Lütfen siz de o şekilde yapın. Kendinizi daha mutlu ve daha enerjik hissedeceğinize eminim. Umarım bu maddeler sizin işinize yaramıştır. Sorularınıza biraz olsun kendimce cevap verebilmişimdir diye ümit ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.